Şimdi görüyoruz son zamanda, son zamanda derken bu eskiden beri gelen bir şey vardı. Böyle dine imana küfürler, Müslümanları beğenmemeler, işte Kur'an'a hakaretler, işte Avrupa'da kafirler, o İsviçre'de, Hollanda'da Kur'an'ı yakıyorlar falan. Bizim bu Türkiye'de de biraz onlara sempati duyanlar var galiba. Tamam kafir olabilirsin. Biz kimseyi kafir, sen kafirsin deyip ötelemeyiz. Fırına gelse sen ekmek alamazsın, kafirsin de diyemeyiz. Pazara da gitsen alışveriş yapabilirsin. Çünkü Hazreti Ali Efendimiz buyurdu ki Müslümanlar kardeşimizdir. Kafirler de bizim insandır. Yani bizim sahip olduğumuz bütün haklara kafirler de sahip. Aynı memlekette yaşasak bile, hatta aynı binada yaşasak bile aynı haklara sahiptir. Kafirin de bizim gibi hakkı vardır. Ama kafirin İslam'a ve Müslümanlara sövme hakkı yoktur. Bu bir kafir sempatisi olan Müslüman bozuntular vardır. İşte ateistler, deistler vesaire bir sürü kafir güruh çıktı. Bunların hiçbirisini yani o ben işte efendim ateist demem demeyle, deistim ben demesiyle bu işi kurtaramayacak. Cehennemin dibinde ebedi yanacak. O ayrı bir şey. Onları konuşmuyoruz. Ama bunlara ekseri baktığımız zaman bunların arkasında Yahudiler var. Ya bu dinsiz kitapsızlar, yani Kur'an yakmalar, işte Kur'an'a sövmeler, peygambere hakaretler, Allah'a hakaretler, bunların arkasında Yahudi var. Ama bu ülkemizde İslam düşmanlığı yapan, bir de vatan hainliği yapan var. Vatan hainliği yapıp da vatan hainliği yaparaktan içimizde işte mülteci beğenmiyor. Bunlar mülteci beğenmeyenlerin ekseri de Ermeni piçidir. Özür diliyorum. Bura biraz kaba oldu. Ermeni dölleridir onlar da. Yani onu bunu beğenmeyip sırf kendini beğenenler, işte Suriyeliler gitsin, Araplarda bize ne, işte İslam'da bize ne, işte Sarık'ta bize ne, Cübbe'de bize ne, biz Türk'üz, Osmanlı'yı kabul etmiyor. Osmanlı'ya söven bir adam Türk değildir. Osmanlı'ya söven bir adam haindir. O %100 Ermeni dölüdür. Bir adam Osmanlı'ya hakaret ediyorsa, Osmanlı'yı sevmiyorsa, emin olun bu memleketin çocuğu değildir. Eğer bu memlekette dünyaya gelmişse, araştırsa anası babası %100 Ermenidir. Bir Türk evladı, bir Müslüman evladı babasına, atasına sövmez. Osmanlı'ya sövmez. Osmanlı'ya hakaret dinsizliktir. Osmanlı'ya hakaret kafirliktir. Neden? Neden kafirliktir? Osmanlı'ya bir adam neden hakaret eder? Osmanlı İslam devletidir. 600 yıl yeryüzünde İslam'ı, şeriatı hakim kılmıştır. Ta aşağıya doğru baktığımız zaman Arap Yarımadası'nın tamamı, burada Viyana kapılarına kadar, burada Çin Seddi'ne kadar, orada efendime söyleyeyim Kafkaslara kadar tamamına, dünyanın dörtte üçüne hakim olmuş bir Osmanlı ecdadımız. Her tarafta medreseler, camiler, adaleti oraya tesis etmiş. Sen onu beğenmiyorsan sırf gavurluğundan beğenmiyorsundur. Küfrediyorsun da ona küfredenler var ya, Osmanlı düşmanlığı yapanların, bakın araştırın arkadaşlar. Onların %100 diyorum, bakın %99 bile demiyorum.
%100 onlar Ermeni dölleridir. O Türk değildir. Türk değildir. Ya Osmanlı beğenmiyor. Arap düşmanlığı yapıyor. Körü körüne Arap düşmanlığı yapıyor. Bugün gidin Arapların kitaplarına baktığınız zaman da onlar Türk düşmanlığı yapıyor. Bunu yapan da Avrupa kafiridir. Lawrence'lerdir. Daha bir sürü din düşmanları vardır. Niye? Onlara Türkleri kötülediler, bize Arapları kötülediler. Tamam, Araplarda birkaç tane bize Osmanlı'ya ihanet eden var ama küllisi değil, cümlesi değil yani. Bu da bir ayrı bir garabettir, hakarettir. Bu da yanlıştır. Halbuki Araplar da Müslüman, biz de Müslümanız elhamdülillah. Biz de Müslümanız. Arapların tamamı Osmanlı'ya ihanet etmedi. Bu yalandır, yalan bir tarihtir. Sırf aramızı açmak için onlara bizim kitaplarda işte onları kötülediler tarihlerde. Onların gitsenin onlar tarihlerinde de Türkleri hain olarak işte oralar çöktü gibi anlatıldı. Dolayısıyla bunlar yanlış tarihtir. Ama bir adam Osmanlı'yı sövüyorsa kesinlikle Türk değildir. O Ermeni piçidir. Onlar da uzak durun. Onlar da uzak durun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.